Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu an e, e, Brookhaven mı Livetopia mı hangisini oynasam e, şu an çok kararsızım. Livetopia'yı oynayayım ben. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, herkes abone oluyor falan, size demiştim e, otuz abone olursak şey oluruz. Ay, uzun video çekeceğim artık hep diye. Şimdi uzun videoya artık başladım. Kısa videolar da atacağım. Uzun videolar da atacağım size. Şimdi giriyoruz. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Şey arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. otuz aboneye bekleyemedim, sabırsızlandım. Şey yirmi beş abone olmuşuz. Yani e, o vid- bir tane video attım ya otuz abone olunca diye. Oradan hemen ardından üç abone mi dört abone mi ne gelmiş, yirmi beş abone olmuşuz. Arkadaşlar bunlar niye girmedi bu ya? Allah Allah. Girmedi. İnternet çekmiyor arkadaşlar. Bekleyin, ben internetin olduğu yere gideyim. Bayağı bir uzaktayım. Evet arkadaşlar, ben girdim. Şimdi aha. Arkadaşlar benim tipim. <laughs> Ay, tipime bakın. Şimdi bir tane araba alayım. Araba derken motor alayım. Motor. Şu arkadaşlar motorumu aldım. Hadi gidelim ev almaya. İnşallah yer vardır ya. Evet arkadaşlar, bayağı bir kasıyor sanki, bilmiyorum. Aa, burada çok güzel bir ev gelmiş falan. Gelmiş mi? Geldi. Arkadaşlar e, Livetopia'da çok ev olduğu için aşırı kararsızlık yapıyor ya. Çok ev var. Çok seçenek var. Şimdi hangisini alsam? Aa, yeni bir ev gelmiş. Bunu mu alsam? Dur şunu bir tanıtı merak ettim, onu alacağım. Evet, bir tane kişi hatta kurmuş burada. Aynısını. Şöyle arkadaşlar giriyorum. Evet arkadaşlar, çok tatlış bir evmiş herhalde. Ama bakıyoruz arkadaşlar, çok karışık da sevmiyorum ben. Neden ondan sonra her yeri karıştırıyorum. Böyle bir mutfağı. Aa, arkadaşlar ben bu evi yanlışlıkla başka bir tanesiyle karıştırdım. Sanki ben bu evi biliyorum. Şimdi bakalım öğreniriz odalarından falan. Anlarım. O arkadaşlar bu oda çok benziyor odalarda. Sen ay yanlış yere girdim. Banyosu çok güzel, geniş. Bir misafir odası olabilir. Aa, banyo kilidi var. Arkadaşlar arkadaşımla oynadığımda kapıyı kilitleyeceğim ve gelemeyecek. Burada elbise de var. Çok tatlış bir oda. Bu misafirler olarak olabilir. Mesela arkadaş.
Hmm. Burada bir tane daha oda var. Şu ekstra. Hangisi benim odam olsa merak ediyorum ama bir kat daha varmış herhalde. Şu arkadaşlar benim boyum herhalde küçük ya. Dur birazdan büyütürüm. Aa, evet arkadaşlar bir kat. Bu katta üç katlı herhalde bu ev. Bu ne? Çok büyük bu ev. Güzel burası da. Şuraya, şuraya çok kutu gibi. Aa arkadaşlar kutu gibi dedim. Şimdi aklıma geldi. Bu oyunu ben biliyorum. Ay bu evi ben biliyorum. Yeni çıkmamıştı. Yeni çıktı ama ben beğenmemiştim o evi ya. Aynı evi tekrardan aldım. Birazdan başka ev alacağım ya. Ama balkon çok büyük arkadaşlar bu evi. Bakın. Aa, kaçtı. Ay başka birisi de almış. Ben şu bir tane ana düşüyordu. Düştü. Ölüyordum ya. Allah, ölme yok Allah'tan bunda. Çok güzel bir kocaman altı kişilik mi lan? Ha, evet altı kişilik bir yerimiz. Ben anam. Ben evin arkasındayım ama ben hala şöyle bir tane süpür alayım. Yok edeyim. Dur arkadaşlar ben evimi yok edeceğim. Beğenmedim. Evet. Ay düştü. Bir tane daha alayım ben evimi ama küçük bir şey olsun. O yüzden arkadaşlar hmm, evet arkadaşlar şöyle küçük bir ev istiyorum ama bulamıyorum. <laughs> Aa şurada yirmi iki tane kırk dört dakikalık bir ev. Ee, açılsa onu gireceğim ama şarjım e, elli üç arkadaşlar. Çok yetmeyebilir ama bunu sonradan tekrar bir video daha çekerim. Başka videolar da çekeceğim. Ben bu evi biliyorum, o yüzden aldım. Çok şirin bir evimiz oldu. Ama belki, belki bilmeyenlerimiz için tekrardan gezdireceğim. Ay burası niye açılmıyor? Ay boyum küçük diye açılmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen göstereyim, tanıtım yapayım. Şöyle böyle bir masa, ana gitmiyorum. Böyle bir mutfağımız var. Şurada küçük bir koltuk oturma yerimiz var. Burası nere? Burada küçük bir banyomuz varmış ama çok büyük burası. Çok güzel burası. Ben çok beğendim burayı. Arkadaşlar sonradan e, üstümüzü falan da değiştireceğiz zaten. Burası nere? Burası çok güzel bir yatak odası. Burası misafirlerimiz için uygun olabilir. Misafir derken arkadaşlar bazılarınız tek oynuyor. Bazılarınız e, iki kişilik oynadığı için, iki kişi, üç kişi oynadığı için o arkadaşları da var. O yüzden ev kurduğunuzda o, ondan sonra onlar size geldiğinizde benim odam falan nerede diyorlardır illa. Mesela ben arkadaşıma öyle diyorum. Arkadaşım da bana öyle diyor.
Şöyle kahverengili bir kütüphane. Her yer kahverengi. Bu ne? Evet arkadaşlar, boyum çok küçük benim ya. Büyütmem lazım. Ee, şu an şöyle çok şirin bir odamız var. Durun arkadaşlar, şuraya gelmişken avatar kısmından hemen şey yapayım. Evet, durun durun. Giyeyim. Durun arkadaşlar. Heh, boy. Evet arkadaşlar, yeter bu kadar, bu kadar boyu. Bence ideal bana göre. Yani bazıları kendini dev gibi gösteriyor ya. Küçük bir bekleme odası var. Şurada tekrardan bir yatak odamız var. Bu buranın odası çok fazla. Odası çok fazla olanları da çok seviyorum ya. Hmm, şöyle karşıya gidiyor. Gitmiyor. Burası boş. Evet. Aha düştüm. Anam. Evet, başka yerlere de gireyim. Arkadaşlar size bir yeri tanıtmak istiyorum. Motorla gideyim. Şurada şey var. Oraya binince Barbie'nin evine gidebiliyoruz. Burada hastaneye falan ya da iş, okul. Burada şey var mıydı acaba? Okul. Bir yerde aa, bakayım bu ne? Ha, tam da karşımızda okul varmış. Şimdi okul var mı kesinlikle? Çünkü Brookhaven'da okul var da. Burada var mı merak ettim. Evet arkadaşlar, siz kaça gidiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Burası e, coğraf coğrafya yeri. Şöyle girelim. Çok güzel bir büyük büyük benden büyük bir tane tahta var. Uf, koşmayla olmuyor. Bir tane skuter mu alsam? Matematik yeri. Matematiği sevenler buraya gelebilir. Coğrafyayı sevenler buraya gelebilir. Ben daha coğrafya görmüyorum. <laughs> Kitapçı ne yazıyor? Kapıcı. Ha, kapıcıymış. Kitap çıktı. Kapıcı. Temizlik kişi yani öyle şeyler işte. Hmm, yukarıya çıkalım. Aa, şurada da varmış. Sanat, sanat yeri. O en sevdiğim. Benim burcum koç. Sanatı da çok severmiş. Ne yapacağız? Bunu yapıyormuşuz. Bir kere deneyeyim bari. Durun deneyeyim. Allah, oturamadım. Şimdi arkadaşlar bir şey yapalım. Ne yapalım? Kalp yapayım. Çok güzel bir sanat yaptım. Çok kötü oldu. <laughs> Arkadaşlar burada olmuyor. İnsan yapamıyor ya. Aa, müdürün odası. Ofis. Çok güzel bir iş değil mi? İki kişi oturuyormuş burada. Yukarıları da gezelim hatta size. Belki okulu bilmeyenler var. Ben de burada ilk defa görüyorum. Tarih. Tarih sevenler. Oha. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar. Burası nere? Kimya yeriymiş. Güzel işte. Hepsi aynı işte arkadaşlar. Burada böyle arkadaşlarınızla, kankalarınızla oturmak istersiniz. Böyle bir yer var. Burada da e, kütüphanemiz var. Ay kütüphane nereden çıktı? Kantinimiz var. Burada bir tane şey var. Salonu var. Girelim. Gösteri salonumuz var. Hemen aşağı. Ay nereye ışınlandık ya biz? Burada kapı yok mu ya? Aa, ben oraya kapı zannettim. Nereye gittim ben ya? Bura nereye? Kafeye. Evet arkadaşlar artık çık artık çıkayım ben buradan. Durun, ineyim ben buradan. Kapı direkt. Bütün okulu zaten size göstereceğim ama şey Brookhaven'da daha güzel yani. Aa, tövbe estağfurullah. Burada tren mi yokmuş? Oha, ilk defa gördüm burada şu an treni. Tren yoktu çünkü. Hadi gidelim. Gitmiyor. Niye gitmiyor? Biraz bekleyelim. Aa, vagona binmemiz lazım. Ay, ödüm koptu. Arkadaşlar artık aa çok güzel bir yer var. Arkadaşlar çok fazla kasıyor şu an, zor zor yürüyorum. Bence ben ben geri götüreyim bu yeri. Yoksa beni dövmesin diye. Oha, vagonlar gitti. Hadi bay bay. Hayır ben bunu anlamadım ya. Aa otobüs. Otobüs yeni gelmiş buraya. Otobüs ne oldu? Arkadaşlar benim bir yere ışınlandı. E, Topi Hayvanat Bahçesi. Hayvanat bahçesini hep gezdirmek istedim size. Şimdi gezdiriyorum. Hayvanat, arkadaşlar hayvanlar var mı? Anam! Pandalar var, panda. Çok tatlı. Arkadaşlar pandamız çok tatlı. Ben bu pandayı buraya sokacağım. Aa, bunun evi varmış. Evet arkadaşlar böyle bir çocuklar için. Ama çocuklar için arkadaşlar burası. Evet arkadaşlar beş dakika sonra bitecek video herhalde. Dur bir bakmam lazım. Şaka şaka bitmiyormuş. Ben yanlış gördüm onu. Evet arkadaşlar burada e, sadece hayvanat bahçesi var. Şeyler var, pandalar.
Ay yanlış yere gittim. Buradan çıkayım otobüse benim gideyim ya. Ben ay araba niye aldım ben? Kafayı yedim. Ben skuter alayım buraya giderken. Ben bence arabadan çıkayım. Ben arabayı sürmeyi çok zor yapıyorum. Livetopya'da yapmıyorum da. Dur şu bura nereye gidiyor? Arkadaşlar ıı, şeye gidiyormuş. Gökkuşağı yüksekler. Nasıl bir yer acaba, gidelim. Bizim çocuklar gidiyoruz. Nereye gittiğimizi çok bilmiyorum ben. Aa indik. Nereden gireceğiz? Aha buradan girmiş. Neymiş? Gökkuşağı Rob. Evet arkadaşlar, part ikiye de şey yapalım. Çekeriz artık. Sadece burayı e, şey yapacağım, göstereceğim. Part ikide geri kalanını çekeceğim. Zaten böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. İki dakika şurayı da size gezdireyim. Ka- video bitecek. E, o yüzden. Ay bu ne? Her gökkuşağı dediği gibi gerçekten böyle. Arkadaşlar video arkadaşlar telefonum don, ay, telefon bir anda dondu. Roblox beni attı. O yüzden arkadaşlar videoda zaten çok az bir saniyesi kaldı. O yüzden geri kalanını part ikide çekeceğim. Bay bay. Görüşürüz.